M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, yirmi iki Ekim iki bin yirmi dörtte partisinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki grup toplantısında terör örgütü elebaşısı Abdullah Öcalan'ın terör örgütünün lağvedildiğini açıklamasının çağrısında bulunmuştu. İktidar başta olmak üzere siyasilerin büyük bölümünün destek verdiği bu açıklamanın ardından Terörsüz Türkiye için başlatılan süreçte İmralı yirmi yedi Şubat'ta DEM Parti heyeti aracılığıyla terör örgütü P K K'ya tüm bileşenleriyle silah bırakma ve kendisini feshetme çağrısı yapmıştı. Terör örgütü P K K'nın feshi sürecine giden yolda M H P'nin ve özellikle liderleri Devlet Bahçeli'nin eleştirilmesi konusunu Öncü Haber mikrofonuna değerlendiren M H P Düzce İl Başkanı İlhami CABOĞLU şu ifadeleri kullandı.
Şimdi şöyle, e, tabii bir Milliyetçi Hareket Partisi'nin e, ülkücü bir duruşu vardır. Özellikle bu duruşu e, sorgulamak cahilane bir durumdur. E, Genel Başkanımızın söylediği gibi önce ülkem ve milletim, sonra partim ve ben şeklinde e, her zaman her ortamda bu şeklinde bir söylemi vardır. Burada ele alınan husus önce ülkem hususudur. E, dolayısıyla millet hususu da Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde yaşayan, Türkiye Cumhuriyeti kimliğini taşıyan e, hangi ırktan, hangi milletten olursa e, bunlar herkes millet kavramıdır, Türk milleti kavramıdır. Sonuç itibarıyla e, her e, e, etnik gruba hitap eden e, ve Türkiye'de içeride e, toplumsal barışı e, ön planda tutmaya çalışan bir söylemle alakalı bir duruştur. E, sonuç itibarıyla parti hususuna olumsuz bir şekilde mutlaka yansımaları olacak. Ama e, ileriki e, dönemde, yani bu sürecin e, sonuna doğru e, Genel Başkanımızın ne söylemek istediğini, ülke açısından nasıl bir hassasiyet taşıdığını e, herkes görecek. E, bizim partiye dönük yapılan bu eleştirilerde e, uç söylem geliştirenlerin mahcup olacağını göreceğiz. Tabii bu e, her e, liderin, herkesin söyleyebileceği, durabileceği bir duruş değildir. Ama bugün Sayın liderimize baktığımızda özellikle geçmişte e, bazı ülke adına koymuş olduğu iradelerde her zaman Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ülkemizin önünü açmıştır. Ne zaman Türkiye Cumhuriyeti bir sıkıntıya girdiğinde aslında bu zaman zaman bizi eleştiren kesiminde nerededir bu ülkücüler şekliyle beyanatlarının oluşu e, bugün Genel Başkan'ın söylediğini iyi anlamadan, iyi dinlemeden özellikle siyasi rant elde etmek için partimize bir e, eleştirinin olduğunu görebiliyoruz, gözlemliyoruz. Tabii burada e, liderimiz e, bu çıkışı yaparken e, durup dururken yapmadı. Ülkemizin bulunmuş olduğu coğrafi konum ve bize söylediği geçmişte çok öncesinden Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bazı e, hedeflerini ortaya koymuştu hatırlarsanız. Ne demişti? Bölgede lider Türkiye. Eğer siz bu bölgede lider Türkiye hedefiniz varsa, bu bölgede e, özellikle Orta Doğu bu coğrafyada e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir abi, bir büyük e, lider olma hususunda bir çabanız varsa, önce bunu içerideki toplumsal barışı sağlayarak yapabilirsiniz.
M H P İl Başkanı İlhami CABOĞLU değerlendirmesinde ayrıca geçmişte terörle anılan illerde huzur ve güvenin bulunduğunu belirterek şöyle devam etti.
Şimdi ben buradan şunu sormak isterim. Ee, Diyarbakır'a turlar düzenleniyor. Sur ilçelerine turlar düzenleniyor. Buralarda turistik geziler başladı. Ve gece saat on ikide birde Diyarbakır'da ufak bir çocuk elinde bir dondurmayla gezebiliyorsa, bu içerideki toplumsal barışın ne kadar e, önem arz ettiği hususu ön plana çıkar. Tabii diğer hususta şu, bugün e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin e, bu coğrafyadaki duruşu itibarıyla e, artık Türkiye eski Türkiye değildir. Bugün e, savunma sanayisiyle, e, efendim ekonomi gücüyle, e, metropollerdeki devletin hakimiyetiyle e, P K K'nın hiçbir hareket kabiliyetinin kalmayışı e, ve sonrasıyla alakalı özellikle Filistin üzerindeki Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Sayın Cumhurbaşkanımızın e, yapmış olduğu beyanatlar, açıklamalar doğrultusunda bu kervana kimler katıldı? Bugün Filistin'de ilk e, sorun yaşandığı durumda bütün Avrupa İsrail'in yanındayken Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Türkiye'nin bu duruşuyla bu kervana İngiltere, Fransa, çoğu Avrupa ülkeleri Türkiye'nin e, ortaya koymuş olduğu irade noktasında aynı iradeyi yansıtmaya başladılar. Bu nedendir? Artık her ülke kendi çıkar ve menfaatleri konusunda e, hareket eder. Ve İngiltere'si, Fransa'sı, Doğu, yani e, bütün Avrupa artık bu coğrafyada Türkiye'ye rağmen Türkiye'nin e, evet demediği hiçbir şey olmayacağını e, görmüşler ve Türkiye'nin ortaya koymuş olduğu irade noktasında hareket etmeleri liderimizin söylediği gibi Artık bu bölgede lider Türkiye olma konusu bariz kendini göstermektedir. Tabii bu P K K ile alakalı bu söylemin de içerideki toplumsal barışla e, bu işi daha da güçlendireceğini ben buradan şöyle bir örnek vereyim. Bugün Mustafa Kemal Atatürk zamanında e, orduyu Hatay, Musul, Kerkük üzerine sürdüğünde içerideki e, bazı karışıklıklardan sebep orduyu ne yaptı? Geriye çevirmek zorunda kaldı. Bugün içerideki toplumsal barış, içerideki dik duruş bu coğrafyada bize çok lazım. Ülkemize çok lazım. Sayın liderimizin her ne yapıyorsa, bakın bizi Cumhur İttifakı kuruluşunda da aynı kesimler bizi çok eleştirdi. Ama Milliyetçi Hareket Partisi'nin Cumhur İttifakı'ndan kendi partisel boyutta, şahsi boyutta hiçbir menfaati yok. Hiçbir kendi çıkarını oluşturacak bir durum yok. Nedir burada? Önce ülkem. Yani bugün Cumhur İttifakı konusunda bu e, son zamanlarda özellikle savunma sanayide e, bu e, coğrafyadaki e, hani bir zamanlarda Esad'la e, Türkiye Cumhurbaşkanlığı nezdinde randevu ayarlayabiliriz diyenlerin bugün Esad'ın orada olmadığını, Türkiye'nin Suriye üzerindeki e, o gücü kendileri görmüyor mu yani? Bugün özellikle şunu da söyleyeyim, mülteci konusu Türkiye'de çok ele alındı değil mi zamanında? E, Türkiye'de siz bir kere komşuluk ilişkisiyle alakalı zaten kapınızı açmak zorundasınız. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti boş durmadı. Bakın Özgür Suriye Ordusu kurularak oralarda tampon bölgeler oluşturuldu. Aynı zihniyet Libya'da ne işiniz var dedi. Suriye'de burada mültecilerin ne işi var dedi. Bakın aslında o coğrafyada P K K olayı zaten kalmamıştı. P K K'nın hiçbir eylem yapacak pozisyonu, durumu yok. P K K burada neyi gördü? Avrupa'nın ve özellikle e, diş mihrapların bu coğrafyada bir Kürt devletinden bahsettikleri hususu vardı. E şimdi P K K şunu gördü. Dedi ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti eski Türkiye Cumhuriyeti Devleti değil. Hareket kabiliyetimiz yok. Metropollerde gücümüz kalmadı. Efendim Türkiye'nin savunma sanayide özellikle geliştirdiği SİHA'sı, İHA'sı, efendim bütün mühimmatıyla artık mücadele etme kabiliyeti durumu yok. Diğer bir hususta özellikle bu coğrafyada ne görüldü? Kürt devletinden ziyade vaat edilmiş topraklar Büyük İsrail Yani buradaki Siyonizmin dayatmış olduğu içerideki kardeşi kardeşten ayırma, böl, parçala, sonrasıyla burada Büyük İsrail ortaya koyma çabalarını gördü.
Sayın Genel Başkanımızın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki konuşmasını vatandaşlarımızın bir kez daha dinlemelerini tavsiye ederim diyen Caboğlu sözlerine şöyle devam etti.
Ne dedi liderimiz? Samimi iseler dedi. Bu şekilde bu şekilde beyanat verirler ve bunların hepsi oldu mu? Oldu. Sonuç itibarıyla burada bir samimiyet evet. ortamı ortaya kondu. Bir de ben şunu söylemek isterim. Yani özellikle biz bölge toplantıları yaptık. Evet. Burada e, sivil toplum kuruluşlarını, e, her kesimi ziyaret ettik. Burada bizim aldığımız sonuç şu. E, bugün P K K terör örgütü devlete karşı bir suç işlemiş. Devlete karşı bir kafa kaldırışı vardı. Devlet bunun mutlaka cevabını verecektir. Bununla alakalı e, sonucu ne şekilde şekillendireceği devletle alakalı bir durumdur. Ve bu süreçte hiçbir pazarlık yoktur. Efendim geçmişte anayasanın ilk dört maddeleri tartışılırdı, şu olurdu, bu olurdu. Burada Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin koymuş olduğu iradeyle Türkiye Cumhuriyeti'nde, yani Büyük Millet Meclisi'nde oluşturmuş olan komisyonun ele aldığı konularla işlemektedir bu konu. Muhatap P K K değildir. Muhatap bu milletin oy vermiş olduğu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki siyasi partilerin oluştur vermiş olduğu üyeler nezdinde işleyen bir süreçtir. Yani Milliyetçi Hareket Partisi P K K ile muhatap oluyor söylemi yanlıştır. Niçin yanlıştır? P K K terör örgütü kendini feshetmiştir. Zaten P K K terör örgütü diye bir örgüt yoktur şu anda.